Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yürümeden oturarak bir video çekmeye çalışacağım. Ve bugünkü videom yine bir e, Almanya videosu olacak arkadaşlar. Bugünkü videonun konusu Almanya'da araç satın almak, araba satın almak, kiralamak ya da leasing yapmak. Hangisi daha mantıklı? E, genel olarak karşımıza ne gibi masraflar çıkabilir? E, sigorta çeşitleri neler? Onun dışında e, hangisine ne gibi avantajları var? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. O yüzden gerçekten çok bilgilendirici bir video olacak. Eğer Almanya'ya taşındıysanız ya da taşınmayı düşünüyorsanız ve e, araba almak ya da kiralamak gibi bir planınız varsa mutlaka bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bu arada Almanya'ya gelip ilk işi araba almak olmayan nadir insanlardan olabilirim. Bunu laf sokmak için söylemiyorum kesinlikle. Çünkü gerçekten çok mantıklı. Burada araba fiyatları e, görece daha uygun olduğu için, yani burası araba memleketi. Tabii ki araba almak e, bence de mantıklı ama e, benim ilk tercihim olmamıştı. Ama şu an ben de almak istiyorum. Bu sebeple çok fazla araştırma yaptım. Ne gibi seçeneklerim var? Neler, e, yani hangi e, şekilde almak daha mantıklı ya da avantajlı olabilir? Bunların hepsini araştırdığım için e, size de anlatmak istedim arkadaşlar. İlk olarak e, araba alma seçeneklerinden başlayalım. Yani ilk olarak e, arabamızı nasıl alabiliriz? E, bunlardan başlayalım. Arkadaşlar peşin e, olarak direkt arabanın parasını direkt değil direkt e, arabanın parasını verip alabilirsiniz. E, onun dışında e, krediyle alabilirsiniz ya da leasing yapabilirsiniz. Bunlar e, hepsi birer seçenek. Şimdi size bunların detaylarından bahsedeceğim. Birinci seçenek arkadaşlar peşin satın alma. E, Almanca'da Barkauf olarak geçiyor. Yani direkt bütün parayı verip aracın bedelini verip araca sahip olabilirsiniz. Bunun avantajı e, yüksek faiz ödemenize gerek kalmaz ya da herhangi bir faiz ödemenize gerek kalmaz. Direkt aracın fiyatı neyse onu öder ve alırsınız. Ama e, bunun dezavantajı da sizin cebinizden büyük bir e, nakit çıkışı demek bu. Bu da tabii ki düşünülmesi gereken bir şey. İkinci seçenek arkadaşlar kredi ile satın alma. Bu da Almanca'da finan-, Finanzierung olarak geçiyor. E, bu şekilde e, alırsanız e, aracı taksitle alma şansınız var. Yani parayı peşin ödemiyorsunuz ama ya e, banka aracılığıyla ya da bayi aracılığıyla kredilendirerek taksit taksit ödeme yapıyorsunuz. Bu da tabii ki e, para çıkışı açısından e, size avantaj sağlayabilir ama faizleri düşünürsek bir bakıma dezavantajlı olabilir. Çünkü bir miktar daha fazla para vermeniz gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar üçüncü seçenek tabii ki leasing seçeneği, yani aracı kiralamak. Genelde iki ila dört yıl arasında e, değişiyor. Siz aracı kiralıyorsunuz, aylık e, kira bedelini ödüyorsunuz ama bunun tabii ki büyük bir dezavantajı var. E, leasing dönemi bittiği zaman araç sonuçta sizin olmuyor ve biraz da boşa giden para olarak düşünebiliriz. Yani bu aslında kirada oturmakla aynı şey. E, kirada oturduğunuz zaman da yıllarca kiraya para ödüyorsunuz ama sonunda ev sizin olmuyor. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, siz kira ödeyeceksiniz, e, aracın kira bedelini ödeyeceksiniz ama e, sonuçta araba sizin olmayacak. Bu da tabii ki düşünülmesi gereken bir şey.
Arkadaşlar bu tabloda örnek leasing fiyatlarını göstermeye çalıştım. Yani aylık ödemeniz ne kadar olur? Ee, burada az çok tahmini bir e, sonuç görebilirsiniz. Yani aldığınız marka ve modele göre tabii ki de aylık ödemeniz gereken ücret değişik gösterecektir. Ben bunu kırk sekiz ay ve yılda on bin kilometre olarak e, hesapladım. Ve tabii ki de vermeniz gereken e, peşinatı da burada göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Şimdi biz aslında biraz satın alma yöntemlerinden bahsettik şu ana kadar. Yani nakit vermek, taksitlendirmek ya da e, kiralamak gibi. Peki e, sıfır araç almak mı daha mantıklı yoksa ikinci el araç almak mı daha mantıklı? Şimdi biraz bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, tabii ki arkadaşlar sıfır bir araç alırsanız e, bunun birçok avantajı olabilir. Çünkü bilirsiniz ki arabanın hiçbir sorunu yok. E, yani öyle umuyoruz. E, sorunsuz bir şekilde çıktığını umuyoruz fabrikadan. E, yani herhangi bir kazaya karışmış mı karışmamış mı bunları dert etmenize gerek yok. Onun dışında düşük yakıt tüketimi olur. En son teknolojiye sahip olursunuz. E, bunlar tabii ki çok büyük e, avantajlar arkadaşlar. Onun dışında e, kredilendirme, taksitlendirme seçenekleri de e, bir avantaj olabilir. E, bunlar sıfır araç almanın avantajları. Ama tabii ki e, sıfır araç almanın da dezavantajları var. Bunun e, teslimat süresi var sonuç olarak. Teslimat süresi uzun olabilir. E, onun dışında arkadaşlar aslında en büyük dezavantaj e, aracınız iki üç yılda yüzde yirmi, yüzde otuz e, değer kaybediyor maalesef. Sıfır araç satın aldığınız zaman e, üç yıl sonra aracınızın yüzde otuz değer kaybedeceğini aklınızda bulundurmanız gerekiyor. Bu da aslında e, yatırım amaçlı düşünürseniz çok da mantıklı olmayabilir. Ve tabii ki sıfır araç demek e, daha fazla para demek, yani fiyatı yüksek olabilir sıfır araçların. Bunları hep göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bir de ikinci el araçlar var tabii ki. İkinci el araçları alabileceğiniz birçok farklı uygulama ve web sitesi var arkadaşlar. Ee, kolaylıkla bulabilirsiniz. Ben açıklama kısmına yine eklerim, e, Almanya'da hangi sitelerden e, araba bulabileceğinizi, bunları yazarım. E, tabii ki de avantajlarını düşünürsek fiyatı daha düşük olacaktır ikinci el arabaların. Onun dışında E, arkadaşlar değer kaybı da sıfır araçlara göre o kadar da fazla olmayacak tabii ki. Ve bunun dışında tabii ki hemen teslim alabilirsiniz aracı. Ama dezavantajlarına gelirsek garanti süresi kısıtlı olabilir ya da hiç olmayabilir. Onun dışında araçta gizli kusurlar olabilir. E, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, ve tabii ki eski bir araç daha fazla, e, sorun çıkartabilir. E, bu da sürekli sanayiye gitmek demek ya da, e, sürekli bir parça değişikliği, bir şey yapmayı gerektirebilir. E, bu da ekstra masraf yaratır arkadaşlar.
Arkadaşlar sıfır araç fiyatları hakkında genel bir e, fikre sahip olabilmeniz adına böyle bir tablo hazırladım ben. E, sol tarafta marka ve modeli görebilirsiniz. Bunun fiyatını ve aylık kredisini tahmini olarak e, yazdım ben. Yani aylık kredi ne kadar ödemeniz gerekiyor? Burada yüzde yirmi peşinat ödediğinizi, kırk sekiz ay boyunca ödeyeceğinizi ve yüzde dört faizle ödeyeceğinizi varsayarak bir e, hesap çıkardım. Buradan az çok e, fikir sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar bu tabloda ise ikinci el araç fiyatlarını e, tahmini olarak yine bir tablo oluşturmaya çalıştım ben. E, marka ve modeli, yılı, işte kilometresi. Tabii zaten bunların hepsi fiyatı etkileyen faktörler. Ama bunlar şu anki genel fiyatlar baz alınarak oluşturulmuş bir e, liste aslında. Buradan yine az çok bir fikir sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki arabanın kilometresi arttıkça e, ödeyeceğiniz fiyat da azalacaktır. Tabii ki arabanın yine yılı çok önemli, modeli çok önemli. Ama bu örnekler dahilinde aklınızda bir fikir oluşabilir.
Şimdi de Almanya'da araç satın alırken dikkat edilmesi gerekenlerden bahsetmek istiyorum biraz arkadaşlar. Yani hangi, e, konularda bize ekstra masraflar çıkacak, bunları da bilmek önemli tabii ki. İlk olarak arkadaşlar araç tescil ücreti. Bu Almancası Zulassung olarak geçiyor. Bu otuz elli euro arasında değişiklik gösterebiliyor. Bunun dışında iki yılda bir araç muayenesi, yani TÜV zorunlu arkadaşlar. Bu da yüz yüz elli euro arası bir masraf demek. Onun dışında arkadaşlar tabii ki motorlu taşıt vergisi, Almancası Kfz-Steuer. E, bu da tabii ki motor hacmine ve emisyon değerine bağlı olarak değişiklik gösterecektir. Buna da yıllık yüz dört yüz euro arası bir masraf ekleyebiliriz. Ve son olarak araç sigortası Kfz-Versicherung, yani bu, bu gerçekten çok değişiklik gösteren bir şey. Hani ne tür bir sigorta yaptırıyorsunuz, e, aracınızın yaşı, durumu, modeli, yani bunu her şey etkileyebilir. O yüzden buna şu anda bir değer vermek istemiyorum ama üç yüz ila bin euro arası düşünebilirsiniz yıllık, ki bu çok daha fazla olabilir.
E, sigorta türlerine ve e, hangisi ne kadar bize e, masraf yaptırır hepsine değineceğim arkadaşlar videonun ilerleyen bölümlerinde. Çünkü bence e, sigorta çok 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 önemli ve e, en çok masraf yaptıran şeylerden bir tanesi. E, o yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bunları aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Bunları da söylemişken e, şimdi bence sigorta türlerine geçiş yapabiliriz.
Bunları
E, arkadaşlar üç çeşit sigorta var yaptırabileceğiniz. Birincisi zorunlu sigorta. Almancası Haftpflichtversicherung olarak geçiyor arkadaşlar. Bu zorunlu trafik sigortasını yaptırırsanız e, yıllık üç yüz ila beş yüz euro arası ya da üç yüz altı yüz euro arası bir masraf düşünebilirsiniz. Bu üçüncü tarafların e, zararlarını karşılayan bir sigorta çeşidi arkadaşlar. Onun dışında kısmi kasko var ve bunun Almancası Teilkasko, Teilkasko olarak geçiyor arkadaşlar. E, hırsızlık, cam kırılması, yangın gibi konuları kapsıyor bu kasko. Bunu da yıllık beş yüz sekiz yüz euro arası düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak tam kasko yani Vollkasko var arkadaşlar. Bu da e, hemen hemen her şeyi kapsıyor diyebiliriz. Yeni araçlar için özellikle önerilen kasko çeşidi. Ve bunu da yıllık dokuz yüz ila bin beş yüz euro arası düşünebilirsiniz. Arkadaşlar sigortaya ödeyeceğiniz parayı etkileyen çok fazla faktör var. Ee, örneğin aracınızın yaşı ve modeli e, sigortaya ödeyeceğiniz parayı belirleyen faktörlerden bir tanesi. Bunun dışında yeni bir sürücü müsünüz? Yeni sürücüler genelde daha fazla ödüyorlar. Ya da e, işte uzman uzman sürücü mü denir, ne denir bilmiyorum. Yani usta şoför müsünüz? E, işte sürücü yetenekleriniz, bunların hepsi sigortaya ödeyeceğiniz parayı tabii ki de etkiliyor. Tabii ki yıllık kilometre sınırı. Bunu da daha detaylı anlatacağım. E, kaç kilometreye kadar ne kadar ödemeniz gerekiyor? E, bunlar e, hepsi gerçekten çok önemli faktörler arkadaşlar. Onun dışında aracınız e, sokakta mı duruyor yoksa garajda mı duruyor, kapalı bir alanda mı duruyor? E, bu da tabii ki de sigortayı etkileyen faktörlerden bir tanesi. Son olarak sigorta geçmişi. Bu da S F Klasse olarak geçiyor arkadaşlar. Bu da sigortayı, e, sigorta ücretini etkileyen faktörlerden biri.
Yine arkadaşlar burada ben bir e, tablo oluşturmaya çalıştım. Bunlar ortalama primler bu arada ve çok değişiklik gösterebilir. Bu Vollkasko için bir örnek hesaplama. E, yıllık kilometrenize göre e, ne kadar sigorta ücreti ödemeniz gerekiyor? Buradan e, bunu görebilirsiniz. Ama dediğim gibi zaten çok fazla şey etkiliyor e, primleri. Ve arkadaşlar e, arabanızın e, modeli de gerçekten o kadar önemli ki mesela bazı araçlar çok fazla kaza yaptıkları için Yani serseri arabası diye tabir edilen arabalar da olabilir bunlar. Bunların sigorta primleri gerçekten çok fazla. Bazı araçlarında çok kaza geçmişleri olmuyor. Bu da tabii ki sigorta primini düşüren faktörlerden bir tanesi. O yüzden burada gördüğünüz ücretler ortalama ücretler arkadaşlar ve tabii ki değişiklik gösterebilir.
Bu sigortayı yaptırırken hangi kilometreyi seçmeliyim? Ee, bunun da arkadaşlar tabii ki belli başlı kriterleri var düşünmeniz gereken. Eğer siz aracınızı çok fazla kullanmıyorsanız, sadece şehir içinde kısa mesafe gidip gelirken, sadece işe gidip gelmek için kullanıyorsanız o zaman e, düşük kilometre beyanında bulunabilirsiniz. Örneğin sizin için altı bin dokuz bin kilometre arası mantıklı olacaktır. E, haftada birkaç kez uzun yol yapıyorsanız e, on iki bin on beş bin kilometre arası daha mantıklı olabilir. Sık sık Almanya içinde ya da e, Avrupa içinde yolculuk yapıyorsanız arkadaşlar o zaman tabii ki de yirmi bin kilometre ve üzeri yaptırmak daha mantıklı olacaktır. Arkadaşlar yıllık e, kilometrenizi düşük beyan etmek e, risk oluşturuyor. Çünkü bu sigorta tarafından fark edilirse sonrasında e, ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bu da hiç iyi olmaz ama onun dışında yüksek beyan ederseniz de gereksiz yere fazla para ödemiş olursunuz. Eğer siz on üç bin kilometre yapacaksanız on iki bin bildirmekte bir sakınca yok. Ama eğer altı bin bildirip otuz bin yaparsanız bu sonrasında size büyük sıkıntı yaratabilir. Bunu lütfen aklınızda bulundurun.
Şimdi arkadaşlar
Bir diğer konuya gelelim. Şirket araçları. Şirket aracı kullanmak avantajlı mı ya da avantajları neler, dezavantajları neler, bunlardan bahsetmek istiyorum. Şirket aracı kimler için avantajlı? Arkadaşlar örneğin eğer şirketiniz size üst segment araç sağlıyorsa, işte B M W, Mercedes, Tesla, Audi bu tarz araçlar sağlıyorsa tabii ki de şirket aracı kullanmak mantıklı olabilir. Onun dışında çok fazla seyahat edenler iş gereği ve çok fazla yakıt tüketenler, bu kişiler için de şirket aracı kullanmak mantıklı olabilir. Tabii ki eğer aracın e, sigorta ve bakım ücretlerinden kaçınmak istiyorsanız e, yine sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü bunların hepsini şirket karşılıyor. Peki kimler için dezavantajlı? E, eğer siz aracınızı bir yatırım aracı olarak görüyorsanız, yani yatırım amaçlı da aynı zamanda araba alıyorsanız o zaman sizin için dezavantaj olacaktır. Çünkü şirket arabasına sahip olamıyorsunuz sonuç olarak. Eğer özel kullanım için
de olsun istiyorsanız, yani özel hayatınızda da şirket aracını kullanmak istiyorsanız bunun için ekstradan vergi ödemeniz gerekiyor. Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Göstereceğim size bir tablo üzerinden ne kadar ödeme yapmanız gerektiğini. Ve aynı zamanda eğer işinizi değiştirirseniz de araçsız kalacağınız için iş değişikliğinde aracını kaybetmek istemeyenler yine şirket aracı almaktan kaçınabilirler arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu tabloda şirket arabası seçenekleri ve örnek e, ödemeler göreceksiniz. Diyelim ki e, şirket size B M W üç serisi bir araba sunuyor. Bunun liste fiyatı kırk beş bin euro ve yüzde bir kuralı var arkadaşlar. Siz eğer özel hayatınızda bu, ara-, bu arabayı kullanıyorsanız, e, yüzde birini vergilendiriyorlar. Yani kırk beş bin euronun yüzde biri her ay dört yüz elli euro ediyor. Onun dışında mesafe vergisi var arkadaşlar. Diyelim ki yirmi kilometre yol kat ediyorsunuz, e, işe gitmek için. E, bunu kırk beş bin euro ile çarpalım. Bir de sıfır nokta, yüzde sıfır nokta sıfır üç, e, olduğu için bu mesafe vergisi sıfır nokta sıfır üç ile çarpalım. Bu da ayda iki yüz yetmiş euro ediyor. Yani toplam vergilendirilen ek gelir bu araç için yedi yüz yirmi euro oluyor ayda. Ve tabii ki vergi dilimine göre yüzde kırk düşünürsek bu aylık iki yüz seksen sekiz euro ediyor. Diyelim, e, Volkswagen Golf, bunun liste fiyatı otuz bin euro. E, tabii ki liste fiyatı daha düşük olduğu için size çıkacak olan sonunda tutar daha da düşük olacak. Bu da aylık, e, yüz doksan iki euro ediyor bu hesaplamalara göre. E, bunları da tabii ki, e, aklınızda tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada şirket arabası almak mı, kendi aracınızı almak mı, bunların, e, arasındaki farkları görebilirsiniz aslında. Yani aylık maliyet bakımından düşünürsek şirket arabasında çoğu masraf şirket tarafından karşılanıyor ancak vergilendiriliyor. Kendi arabanızda ise taksit, sigorta, vergi, bakım ve benzeri gibi şeyler tamamen, e, size kalıyor. Onun dışında sigorta ve bakım açısından genelde şirket aracınınki şirket tarafından ödeniyor ama siz kendi cebinizden ödüyorsunuz eğer kendi aracınızsa. Özel kullanım, e, içinse şirket arabasında mümkün ama az önce bahsettiğim gibi vergilendirmesi var. Kendi arabanızı serbestçe kullanabilirsiniz. E, onun dışında vergi avantajı açısından bakarsak, e, şirket arabasında maaş artışı yerine araç kullanmak avantajlı olabilir. Çünkü eğer maaşınız artarsa daha fazla vergi ödüyorsunuz tabii ki. Ama kendi arabanız varsa aracın masrafı kişiye ait oluyor. Vergi avantajı yok. Ve bağımsızlık açısından bakarsak, e, aracı iş değiştirince iade etmeniz gerekiyor şirket arabasıysa, ama kendi arabanızı kendi mülkünüz olduğu için tamamen özgür bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tüm bunları artık sizin kendi ihtiyaçlarınıza göre, e, düşünüp tartmanız gerekiyor aslında.
Şimdi arkadaşlar farklı bir konudan bahsedeceğim. Almanya'da A D A C diye bir e, kurum var. Bu Almanya'nın en büyük e, otomobil kulübü arkadaşlar. A D A C diye okunuyor ama biz genelde A D A C diyoruz. Ama videonun devamında ben A D A C diye devam edeceğim. Almancası arkadaşlar e, Allgemeiner Deutsche Automobil Club. Evet, kulüp <laughs> yani club değil, kulüp. Şimdi A D A C'nin sunduğu avantajlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, diyelim e, aracınız bozuldu. E, A D A C teknisyenleri gelip aracınızı e, tamir edebilir. Eğer aracınız yolda kalırsa gelip ücretsiz bir şekilde e, çekici yardımı sunabilirler. Bu imkanı sağlayabilirler size. Diyelim yakıtınız bitti. Gelip yakıt dolduruyorlar. Yanlış yakıt doldurdunuz. E, o zaman gelip temizliyorlar ve doğrusuyla değiştiriyorlar. Ya da diyelim akünüz bitti. E, gelip akü transferi yapabiliyorlar. Bunun dışında eğer yolda kalırsanız e, otel masraflarınızı karşılayabiliyorlar. Ve aracınız tamir sürecinde ise yedek araç sağlayabiliyorlar size arkadaşlar. O yüzden aslında A D A C üyesi olmak gerçekten bence çok büyük avantaj sağlıyor.
Arkadaşlar burada iki bin yirmi dört yılına göre A D A C üyelik türlerini ve ücretlerini görebilirsiniz. Bunlara, e, giriş yapmadan önce şunu söylemek istiyorum. Almanya'da hemen hemen herkesin, e, üyeliği var arkadaşlar. Yani bu, e, en basit üyelik türü olsa bile bu kesinlikle var yani. Gerçekten çünkü çok büyük avantaj sağlıyor dediğim gibi. O yüzden bunu mutlaka mutlaka yaptırın arkadaşlar. Ve burada, e, aylık ücretini, yıllık ücretini ve hangi kapsam dahilinde olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar üyelik türlerinin.
Genel olarak benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Eğer bir sorunuz olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Belki aklıma gelmeyen şeyler olmuş olabilir. Ama benim paylaşmak istediklerim şimdilik bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve umarım paylaştığım bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz bir konu varsa, özellikle bu konu hakkında video çek diyorsanız lütfen bunları bana yorumlardan bildirin arkadaşlar. Gerçekten buna dikkat etmeye çalışıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.